Arkadaşlar bugün ne, yap ne yapmıyoruz? Ne yapmıyoruz? Yapıyoruz. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz? Yapıyoruz işte bir şey arkadaşlar. Ben size söyleyeceğim ne yaptığımızı. Arkadaşlar bugün şey yapıyoruz. Allah. Ne yapmayız? Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Hmm, arkadaşlar ha, ben bugün şey söyledim değil mi? Arkadaşlar Minecraft'ım artık girmiyor. Artık um, Roblox ile P U B G Mobile çekeceğiz. Ben arkadaşlar göstereyim. Aslında giriyor da arkadaşlar. Böyle o şeylere girmiyor. Bilen varsa nedenini söyleyebilir. Söyleyebilir mi? Yorumlara yazabilir mi? Yorumlar değil de aslında. Böyle. Hmm. Ha işte ben yaparım. İsteyen yorumlara yazabilir mi? Girince de ah böyle arkadaşlar. Aslında ben bugün video olarak şunu detaylarına bakacaktım da çok bir şey yokmuş. Bir şey olsaydı verecek bakardık. Olsaydı ama. Ver ben diyeyim şunu sorayım bilen varsa diye. Arkadaşlar gerisini direkt geliyorum. Arkadaşlar başlattım doğru da tam. Bakın arkadaşlar böyle bir şey yazıyor. Verilen depo alanını dolma, dolmak üzere ek depo alanı açın kadar milyon bu özellikleri işte kısıtladı. Tam. Arkadaşlar böyle bir şey yazıyor. Anlayan varsa söyleyebilir mi? Yani yorumlara yazabilir mi? Çıkalım hemen. Ek. Videomuz bu kadardı. Bay bay.